Çirkinlik bir insanın uydurması. Öyle ki her devirde ve düzende güçlü olanın dayattığı bir moda, yaşam tarzı ve ölçünün adı güzellik olmuş. Her kadının 90-60-90 formunu tutturması mümkün mü? Ama böyle bir kıstas konulmuş ve insanlar bununla şartlandırılmış. Günümüzde sadece dış güzelliğe bağlanan bu zihniyet bir sanayi ürünü haline gelmiştir. Sanayi inkılabının moda, kozmetik ve tıpla el ele verip kotardığı bir serap bu. Bu formun güzel olduğu dayatılmış. Eğer bu forma ulaşamıyorsanız toplumdan neredeyse dışlanıyorsunuz. Sadece vücut ölçüleri de yetmiyor. Ayakkabınız İtalyan, kazağınız İngiliz, parfümünüz Fransız olacak. Giyim, kuşam, tatil şekli, yaşam biçimi hep sistem tarafından dikte ettiriliyor. İnsanın içine, ruhuna, ahlakına bakan kalmadı. En büyük sorun fazla kilolardan kurtulmak. İnsanlar Allah vergisi yüzünü, vücudunu ameliyat yoluyla değiştiriyor. Kendi dış görüntüsünü suni olarak yeniden inşa ederken etrafını da yalancı cennetle çevirmeye çalışıyor.